Herkese merhaba. Çocuğunuz sekizinci sınıftaysa son zamanlarda evde en çok konuşulan konulardan biri muhtemelen o üç harfli kelimedir, L G S. İşte bugün tam da bu konuyu masaya yatırıyoruz. Amacımız ne mi? Liselere geçiş sistemi denilen bu sürecin etrafındaki o kafa karışıklığını biraz olsun dağıtmak ve her şeyi sizin için çok daha net, çok daha anlaşılır bir hale getirmek. Şöyle bir dürüstçe soralım kendimize. Çocuğunuzun o büyük lise macerası kapıdayken bütün bu sınavlar, puan hesaplamaları, tercih listeleri, bütün bu sistem size de içinden çıkılmaz bir labirent gibi böyle stresli geliyor mu? Eğer cevabınız evetse emin olun yalnız değilsiniz. Bu hissi yaşayan o kadar çok veli var ki. İşte biz de tam olarak bu yüzden buradayız. Bu anlatımdaki tek amacımız bu karmaşık görünen bilgileri olabildiğince basite indirgemek. Ve bu sayede hem size hem de tabii ki çocuğunuza bu önemli yolculukta ihtiyaç duyduğunuz o netliği ve özgüveni kazandırmak. O zaman hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. En temel soruyla. L G S dediğimiz şey tam olarak nedir, ne işe yarar? Şimdi L G S'nin yani liselere geçiş sisteminin adını duyunca aklınıza hemen böyle ezbere dayalı klasik bir sınav gelmesin. Aslında durum tam olarak öyle değil. Bu sınav bilgiyi ölçmekten çok öğrencinin o bilgiyi kullanma becerisini ölçüyor. Yani okuduğunu ne kadar anlıyor, mantık yürütebiliyor mu, karşısına çıkan bir problemi nasıl çözüyor, işte bunlara bakıyor. Peki temel amacı ne? Fen liseleri, Anadolu liseleri, sosyal bilimler liseleri gibi hani o proje okulu dediğimiz belirli okullara öğrenci seçmek ve yerleştirmek. Peki, lise seçimi demek illaki L G S demek mi? Bir öğrencinin liseye yerleşmesi için tek yol bu sınav mı? Cevap kocaman bir hayır. Gelin şimdi sistemin bize sunduğu o üç farklı yola birlikte bakalım. Aslında önümüzde üç tane temel seçenek, üç ana kapı var diyebiliriz. Birincisi, hepimizin yakından bildiği, L G S puanının belirleyici olduğu merkezi yerleştirme. İkincisi, çocuğunuzun ikamet adresine göre yapılan yerel yerleştirme. Üçüncüsü ise daha çok sanat ve spor gibi özel becerilere sahip öğrenciler için olan yetenek sınavı. Şimdi en çok kullanılan şu iki yönteme biraz daha yakından bakalım. Merkezi yerleştirme adından da anlaşılacağı gibi tamamen L G S puanına ve başarı sıralamasına dayanıyor. Yani burada tam bir rekabet söz konusu. Ama şunu unutmayın, bu sınava girmek kesinlikle zorunlu değil. Diğer yanda ise yerel yerleştirme var. Bunu bir nevi sistemin güvenlik ağı gibi düşünebilirsiniz. Sınava hiç girmeyen ya da sınav puanı ile bir okula yerleşemeyen öğrenciler bu sistemle evlerine yakın okullara yerleştiriliyor.
Ve bir de üçüncü bir yol var demiştik, değil mi? Bu da özel yetenekleri olan çocuklarımız için. Eğer çocuğunuzun resme, müziğe ya da spora özel bir ilgisi ve yeteneği varsa, güzel sanatlar liseleri ve spor liseleri gibi okullar kendi sınavlarını yapıyorlar. Öğrencilerini bu yetenek sınavlarıyla seçiyorlar. Evet, yerleştirme sisteminin ana hatlarını anladık sanırım. O zaman şimdi gelin sınavın kendisine, yani L G S'nin içine biraz daha yakından bakalım. Sınav günü çocuklarımızı tam olarak ne bekliyor? Sınavın yapısı nasıl? Kuralları neler? Peki, o büyük gün gelip çattığında, çocuklarımız masaya oturduklarında karşılarına ne çıkacak? İlk olarak soru sayısı. Toplamda tam doksan soruyla karşı karşıya kalacaklar. Ve bu doksan soruyu cevaplamak için sahip oldukları toplam süre ise yüz elli beş dakika. Bu da kabaca her soru için iki dakikadan bile daha az bir zaman demek oluyor. Şimdi bu yüz elli beş dakika tek bir oturuşta geçmiyor. Sınav iki bölümden, iki ayrı oturumdan oluşuyor. Sabah ilk olarak sözel oturuma giriyorlar. Bu bölümde Türkçe, inkılap tarihi, din kültürü ve yabancı dil derslerinden toplam elli soru var ve bunun için yetmiş beş dakikaları oluyor. Sonra kısa bir mola veriyorlar, bir nefes alıyorlar ve ardından ikinci oturum, yani sayısal bölüm başlıyor. Burada da matematik ve fen bilimlerinden toplam kırk soru için seksen dakikaları oluyor. Ve geldik sınavın belki de en önemli, en stratejik kuralına. Bakın burası çok önemli. Sınavda yapılan her üç yanlış cevap bir tane doğru cevabı alıp götürüyor. Bu ne demek? Bu, emin olunmayan soruları boş bırakmanın ne kadar akıllıca bir strateji olduğunu gösteriyor. Yani her soruyu cevaplamak zorunda değiller. Bu kural sınavın kaderini değiştirebilir, unutmayın. Tamam, sınavın teknik kısımlarını, kurallarını anladık. Şimdi bütün bunları bir kenara bırakalım ve bence işin en can alıcı, en önemli kısmına gelelim. Sizin rolünüz. Yani bir anne, baba olarak bu süreçte çocuğunuza en iyi şekilde nasıl destek olabilirsiniz? Her şeyden ama her şeyden önce aklımıza ve kalbimize yazmamız gereken ilk şey bu. Çocuğunuz biricik. Tıpkı parmak izi gibi. Ondan bir tane daha yok. Lütfen ama lütfen onu hiç kimseyle kıyaslamayın. Komşunun çocuğuyla, kuzeniyle, arkadaşıyla. Her çocuğun kendi yolu, kendi hızı, kendi hikayesi var. Peki bu desteği somut olarak nasıl gösterebiliriz? Üç temel prensip var. Birincisi, gerçekçi beklentiler. Çocuğunuzun potansiyelini en iyi siz biliyorsunuz. Ona ulaşamayacağı hedefler koymak yerine onunla birlikte gerçekçi adımlar belirleyin. İkincisi ve belki de en hayatisi, koşulsuz sevgi. Sınav sonucu ne gelirse gelsin, sizin sevginizin bir nota bağlı olmadığını ona her fırsatta hissettirin. Ve üçüncüsü, odağınızı değiştirin. Sürekli yapamadıklarına, hatalarına odaklanmak yerine başardığı en küçük şeyi bile görün ve takdir edin. O bir soruyu çözdüğünde bile bu bir başarıdır.
Bu süreçte aranızdaki iletişim inanın her şeyin anahtarı. Eve geldiğinde onu bugün kaç soru çözdün sorusuyla karşılamak yerine günün nasıl geçti, anlatmak istediğin bir şey var mı diye sorun. Onunla sadece dersleri değil, duygularını da konuşun. Ve şunu asla unutmayın, sizin ona inandığınızı bilmesi onun en büyük yakıtı, en büyük motivasyon kaynağıdır. Baktığınız süreç zorlaşıyor, sizi de onu da aşıyor, o zaman profesyonel bir destek almaktan sakın çekinmeyin. Bu en doğal hakkınız. Ve son olarak denge. Hayattaki her şey gibi bu süreçte de denge her şey demek. Lütfen L G S'yi hayatınızın merkezine koymayın. O hayatın içindeki önemli bir durak ama hepsi bu. Birlikte mola verin. Teknolojiden uzak, keyifli aile aktiviteleri planlayın. Belki kısa bir yürüyüş, belki hep birlikte bir kutu oyunu. Unutmayın, çocuğunuzun ders çalışması kadar dinlenmeye, eğlenmeye ve sizinle sadece aile olmaya da ihtiyacı var. Bu, başarının gizli formülüdür. İşte tüm bu konuştuklarımızın sonunda geriye aslında tek bir soru kalıyor ve bu soruyu kendinize sormanızı istiyorum. Bu zorlu, evet, ama bir o kadar da önemli süreçte siz çocuğunuza nasıl bir yol arkadaşı olacaksınız? Eleştiren bir denetçi mi yoksa cesaret veren bir rehber mi? Unutmayın, bu sorunun cevabı sınav kağıdındaki herhangi bir sonuçtan çok ama çok daha değerli.